Bugün ilk serimizi çekeceğiz. Adı Max. <laughs> Adım Max. Başlayacağız. Adımız ne olsun? Ne olsun? Max. Dile Survival olsun. Nedirimiz? Tavuk. Tavuk. Şu an şey var. Modlu değil. İndirmeyi de düşünmüyorum. Dünya açılana kadar. Ah, dünyamız geldi, böyle bir yerde başladık. Çok iyi. Toplayalım. İlk görevimiz ağaç toplamak olacak. Oh, pumpkin. Pumpkin. Saldırın. Kafama geçireceğim. Oh. Pumpkin. Dur sen burada pumpkin. Gel. Ağaç keseceğiz. Ve şey, ağaç toplamak en sıkıcı iş olduğu için insan için şarkı söylemek geliyor ama ben söylemeyeceğim. Durdurma derdimiz de yok. Kronometre tuttuğum için kolay. <clears throat> İlk seri olduğu için fazla beğeni gelmeyecek. Hiç gelmeyecek. İlk serimiz Minecraft'taki, söylediğim gibi. Onun için inek ve tavuk gibi olacağız. Bolca pumpkin toplamam lazım. Ağaçla derdim yok. Hiç. Ha, bu. Alalım. Peaceful'daymış. Ağaç, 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 ağaç. Ağaç. Odun lazım. Çok fazla değil. İlk şey yapacağım. Oyacağım bir yeri ve oraya kuracağım. İlk evimiz için yer buldum. Şöyle yapalım.
Koy. Niye böyle yaptım? Etrafta da hiç hayvan yok. Ne oldu bu hayvanlara? Acaba nereye gittiler? Çok merak ediyorum. Ah! Bugün 29 Ekim olduğu için 3 bölüm yükleyeceğim bir günde. Ve biraz hayvan arayacağım. Hiç hayvan yok. Hayvansız bir yerde olmayı da hiç sevmiyorum derken bir kuzu bulduk. Kuzu! Kuzu gel buraya. Ah, ah. Gel. Bir yün. 3, 2 tane daha lazım. Yün bulmak en zor iş. Tavuk. Tavuk. Ne haber? Oo. Tavuk. Al sana. Oh, bir tavuk daha. Geber. Kas kas kas. Ağacı kas. <laughs> Kuzu ya da koyun. Şuraya. Hadi girelim. Hiçbir şey yok. Ben de çıkacağım. Geri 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 geri. Koyun yok. Ağaçta bir şey gördüm sanki. Domuzcuk. Domuzcuk. Almayacağım domuzcuk seni. Ha, mürekkep lazım. Oh. Tüy. Gel buraya. Ha. Geber. Pislik. Öldürebilirsek. Ah, öldürdük. Bir tane geldi. Domuzcuk. Gel gel gel. Bir tane yemek kazandığımız. Aa, doldu canımız. Devam edelim. İki tane yün lazım. Hem de acil. Geceleri uyumak istiyorum. Onun için lazım. Eğer bulamazsam kömür lazım. Yatak. Yatak en önemli şey. Canavarlar şeyler var. Korkuyorsanız yatağa yatın. Fidan. Fidan çıkmadı.
Gidelim. Evimizi yapalım bir an önce. Şey oldu şimdi. Fake ile modlarla survival vardı. 7 bölümdü. Devamı gelmedi. Beğeni yoktu çünkü. Ben de olmazsa başka bir seriye başlayacağım. 7 bölüm falan çekeceğim sanırım. Ve keşfediyorum şu an her yeri. Bir köy bulma amacım var. Eğer at bulabilirsem ya da köpek, kurt, direkt alacağım. Hiç beklemeden. Tavuk olursa almayacağım. Tavuk almayacağım. Oh, tavuk. Tavuk, ah. Kömür. Çalışma masasını koyalım. Bir çubuk. Bir kazma yap. Kömürü çıkartacağım. Canım. Kömürüm. Gel. Kömür. Level atlatmıyor. Niye? Ne zoru var? Level yok. Hı. Kır. Kıralım. İyice kıralım. Gece yaratık doğmasını istemiyorum evimde. Ev yapmadım daha doğru. Yapmayı unuttum. Yapamadım. Hayvan aramaktan evimi yapamadım. Gerçekten. Ev yapmak da zor bir iş. Bir de ona uğraşacağım. Ağaç ev mi yapsam? Yoksa normal ev mi? Vay be. Mantar toplamam lazım. Yemek için mantar çorbası için mantar çorbası yapacağım. Ve bir koyun gördüm. İleride. Şurada kaçıyor. Gel. Gel. Seni kazmalayacağım. Kazacağım seni. Gel buraya. Gel, gel, gel. Bir tane daha lazım. O nerede? Koyun. Bir koyun daha bulabilirsem çok sevineceğim. Hem de çok fazla.
Hiç koyun olmaz mı burada? Çöl. Çöl biyomunu keşfettik. Düşmeyelim, ölürüz. Ölmek de istemiyorum. Seri boyunca. Hiç.